Gerçek sadece sessizliği dinleyebilenler için konuşur. Ve bugün sessizlik çok gürültülü.
Zamanın çarkında bir toz tanesiyim. Ne geçmişin kölesi ne yarının sesiyim. Siz saraylar diktiniz camdan kuleler göğe. Ben ise bir ömür verdim tek bir onurlu söze. Bakışlarımda bin yıllık bir yorgunluk var. Sizin dünyanız kalabalık, benim içim dar. Adalet dediğim masada unutulan kırık bir kadeh. Hayat ise sahnesi bitmiş yorgun bir kadeh.
Kimin omuzunda kimin yükü belli değil. Bu sahte düzende dik durmak kolay değil.
Yıkın o duvarları, ruhunuz çıplak kalsın. Bırakın bu ateşte sadece gerçekler yansın. Sınırlar sizin olsun, ben boşlukta devleştim. Ben bu hayata değil kendi sessizliğime yerleştim. İnsan dediğin kendi kuyusunda bir yolcu. Kimi cellat doğar, kimi ise sonuncu. Siz hırsların peşinde bir ömür çürüttünüz. Ben her adımda biraz daha kendimi büyüttüm. Kelamın ağırlığı sükutun derinliğinden gelir. Gözü kapalı olan ışığı sönmüşlükten bilir. Zirve dediğim bir nokta ama yol uçsuz bucaksız. Gurur dediğim bir yalan ama insan onsuz imkansız.
Gölgenizden korkmayın. O ışığınızın olduğunun tek kanıtıdır. Ben gölgemle barıştım. Siz kendinizle küskünken.
Yıkın o duvarları, ruhunuz çıplak kalsın. Bırakın bu ateşte sadece gerçekler yansın. Sınırlar sizin olsun, ben boşlukta devleştim. Ben bu hayata değil kendi sessizliğime yerleştim.
Hesap kapandı.